Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bir Altın Kanatlar programı ile yine karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte kümesin yönü hakkında program yapmayı düşündüm. Turgay Ayan, yaşı benden büyüktür diye tahmin ediyorum. Abim diyeceğim. Onunla birlikte bu konuda biraz istişarelerde bulunduk. Yani o benim kümesimin şu an yönünün yanlış olduğunu söylüyordu. Ben de şimdi sizlere gerek uygulamalı bir şekilde gerek de teorik şekilde kümesin yönü ne tarafa olmalıdır konusunu işleyeceğim sizlerle birlikte. Sizler de kendi kümesinizin konumu ne kadar doğru benim yapmış olduğum yorumlardan yola çıkarak kendi analizinizi yapın. Kümes yönü bir kuşta çok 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 önemlidir. Neden önemlidir? Kuşun oyun yönünü belirlemesi açısından, oyununu yapması açısından ve en önemlisi de inişini yapması açısından çok çok önemli bir unsurdur diyeyim. Şöyle söyleyeyim. Şimdi burada ana kuralımız nedir? Ana kuralımız kümesin kapısının rüzgar almaması. Yani rüzgar direkt kapı yönüne doğru esmemesi gerekiyor. Yani bulunduğunuz konumda buna dikkat edeceğiz. Ama belli şartlar dışında bunu değiştireceğiz. Şimdi sağlık açısından düşündüğümüzde kümesin ağzı gün doğuşuna doğru dönmesi gerekiyor. Yani güneşi direkt gün doğumunda alması gerekiyor. Ama bunu tel örgünün, yani ışıklandırmanın kapıdan değil de farklı bir taraftan ayarladığınız takdirde bunu gerçekleştirebilirsiniz. Yani bunu çok da baz almayın. Burada ana önemli olan kıstasımız kuşun oyun yönünü belirlemesi için kümesin ağzının doğru yönde olmasıdır. Yani burada güneşin doğuşuna değil de kuşun oyun yönüne göre kümesimizin ağzını ayarlamamız gerekiyor. Burada da dediğim gibi önemli olan kümesin, yani kümeslerimiz bu şekilde duruyor. Rüzgarı bu şekilde almaması gerekiyor. Yani kümesin ağzından rüzgar girmemesi gerekiyor. Bunun nedeni nedir? Şimdi oraya geleceğim. Şimdi bu bahsettiğim olaya göre mesela ben burada kümeslerimizi ters koymuşum. Ama altın bir kural var. Şimdi bulunduğumuz yer şöyle rampa bir yer burası.
Biz şimdi burası rüzgarı daima şöyle yukarıki taraftan alıyor. Burası da rampa olduğu için kümeslerimizi benim söylediğim mantığa göre bu şekilde koymamız gerekiyor. Rüzgar almaması için. Ağzının rüzgar almaması için. Denizimiz bu tarafta ve senenin yaklaşık 8 ayı 9 ayı kış mevsimleri hariç denizden rüzgar eser. Daima böyledir. Denizden eser, kışın da dağdan eser. Yani bu tarafa döner. Kışın yazın 8-9 ay buradan rüzgar esiyor. O yüzden yani kümesimi benim böyle koymam gerekiyor, değil mi? Fakat burada şöyle bir unsur var. Ben kümesimi böyle çevirdiğim zaman burası şöyle yokuş bir yer. Burayı zaten çekimlerimde görmüşsünüzdür. Zaten belli oluyor. Burası böyle yokuş bir yer. Kümesimi ben böyle çevirdiğim takdirde rüzgar da yukarıdan aşağıya esiyor. Birazdan da uygulamalı göstereceğim size. Rüzgar şu an var mesela. Yukarıdan esiyor. Aynı gösterdiğim şekilde esiyor. Yavru kuş uçururken bile zorlanıyoruz. Neden? Rüzgar şöyle düz değil de yokuş aşağıya esiyor burada. Bu da kuşun oyununu etkiliyor, uçumunu etkiliyor. Rüzgar aşağıya basıyor kuşu. Kuş aşağıdan yukarıya çırpınarak geliyor. Hatta şimdi sizlere yavru kuş atacağım. Yavru kuşların bile uçururken ne kadar hedefine gelirken zorlandığını göstereceğim sizlere. Ve bunun nasıl etkisi olacak sizlere onu anlatmaya çalışacağım birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi yavrularımı attım havaya. Şöyle biraz takip edelim. Alçalınca nasıl bir uçum sergilediklerini göstereceğim sizlere. Şu an burada esen rüzgarımız, yani şöyle şu iplerden az çok anlatayım size. Şöyle çekeyim. Şu rüzgarımız bizim burada sabah 9'a kadar ve akşam saatlerinde kesiliyor. Ama onun dışında genelde böyle eser. Kışın nadiren şu incir tarafından yukarı doğru eser diyeyim. Şimdi kuşlarımız biraz alçalınca bu rüzgarın bize etkisini size anlatmaya çalışacağım. Şimdi Turgay abimin söylediği şey, yanlış anlamadıysam tabi düzeltsin beni yanlış söylüyorsam. Şu yukarıki kısma kümesi koyup ağzını şöyle aşağıya doğru vermemi söylüyor. Yani rüzgara bakıldığında doğru, söylediği şey de haklı ama burası Şu gösterdiğim tarafın arkası deniz olarak düşün. Biz tepenin diğer tarafında kalıyoruz. O yüzdendir ki rüzgar bize, deniz rüzgarı bize şuradan aşağıya doğru esiyor. Ve kuşları aşağıya doğru basıyor. Şimdi kuşlar alçaldığı zaman yapacakları hareketleri göstereceğim şimdi. Uçuyorlar, yükseldiler. Alçalınca anlayacaksınız ne demek istediğimi. Kuşlar şimdi oyuna nereden gelecek? Hemen göstermiş olduğum yerden sokulmaya başlayacak. Şimdi burada kuşlar aşağıdan yukarı zorlayacak, çırpınarak geliyor. Rüzgar dediğim gibi bu taraftan esiyor. Kuş buradan çırpınarak geldiği için çırpına çırpına geliyor. Zaten buraya takıldığı an geri rüzgar basacak. Aşağıya doğru düşecek buradan. Şimdi bu rüzgarda zaten biz burada kuş uçurma şansımız yok. Bu böyle esinti olduğu zaman sadece şöyle yavru kovalayabiliyorum. Genelde söktüğüm kuşları hava dindiğinde uçurmaya çalışıyorum. Buraya oynayan kuşlar da genelde şuradan aşağıya geliyor. Şu tepeden aşağıya atıp oynuyor. Zaten çektiğim videolardan az çok biliyorsunuz. Veyahut şuradan girip oynuyor. Buna göre kümesimizin yönü doğru. Kümesinizin yönü bulunduğunuz yerin dağına doğru bakması gerekiyor arkadaşlar. Yani önünde böyle bir aşağılı yokuş olmaması gerekiyor. Yani kuş aşağıdan yukarı gelmemesi gerekiyor. Buraya oynayacak kuşun ya şuradan ya şuradan ya da şöyle yukarıdan gelmesi gerekiyor. Yani bu bahsetmiş olduğum yarı belin yukarısı. Yarı belin yukarısından yapılan oyunlar yani buradan oynaması gerekiyor bir kuşun. Eğer şu aşağıdan gelmeye çalışıyorsa bir kuş hataya düşecektir. Yani oradan artık çırpına çırpına geldiği için, zorladığı için bir zaman sonra kendini hataya düşürecektir. Yani şu yukarıda yaşamış olduğum sıkıntılar zaten böyleydi. Şimdi buradan bakıldığında görüyorsunuz. Yukarıdan aşağıya esen rüzgarda kuşlar buralara düşüyordu. Ve ne yapıyor? Buradan yukarı şu fındıkları yalaya yalaya çıkmaya çalışıyor. Kuş çırpınıyor çırpınıyor. Oralardan kendini attırmaya çalışıyor içeriye doğru. Ne yapıyor? Bir zaman sonra artık kuş yılıyor rüzgardan. Ya oyununu gevşetiyor ya hataya düşüyor. Oyun kuşunda rüzgar çok önemlidir. Ama bahsettiğim şey gerçekten yüklenen böyle kendini oynadığını hissettiren kuşlar için geçerli. Böyle kaçamak oynayan, rüzgar altına alıp perdana perdana dönen kuşlardan bahsetmiyorum. Bu kuşlar rüzgarda da oynar. Onlar için bu rüzgar iyi bir şeydir. Gelir buradan rüzgarı altına alır, dikilir, vurup vurup gider buradan aşağıya doğru.
Şimdi bizim daha net olarak açıklayayım. Eğer kümesimiz böyle bir rampadaysa kümesimizi rampaya doğru çeviriyoruz. Yani dağa doğru baktığını düşün. Dağa doğru bakacak. Rüzgarı kesinlikle ağzına almayacak. Şimdi dediğim gibi benim burada rüzgar genelde ters estiği için kümesimizi yukarı doğru çevirdik. Kümesin ağzı rüzgar almıyor bir. Kümesiniz dağa bakıyor iki. Bu şekilde kümesinizi konumlandırıyorsunuz. Ha olur da güneş diyelim şöyle tel örgünüz ön tarafta, güneş arkadan doğuyor diyelim. Kümesinizin arka kısmına veya yan kısmına havalandırmanızı, işte güneşliğinizi yapabilirsiniz. Kuşlarımız da uçuyor. Şimdi alçalsınlar. Yükselttiler bayağı. Alçalınca sizlere nasıl hedefine geldiğini göstereceğim şimdi. Yavrularım bile. Yani sökülene kadar bu şekilde rüzgarı çok önemsemeden uçuruyorum. Ama söküldüğü zaman gerçekten çok sorun oluyor. Benim yukarıda dediğim gibi yaşadığım en büyük sorunlardan biri buydu. Ters havada bir kuşu ne kadar uçurursanız bozulmaya o kadar mahkumdur. Kuşunuzu tanıyamazsınız. Yani yapmaz, oyununu yapmaz, istediğinizi yapmaz, gevşek dönmeyi bırakmaz. Yani istediğiniz gibi fişekleri tutmaz. Bir türlü kıvamına gelmez. Yani bunun gerçekten çok çok önemi var. Yani kümesinizin yönü ve rüzgarın yönü gerçekten çok çok önemli. Şimdi kuşlar alçalınca videoma devam edeceğim. Sizlere nasıl hareket yaptığını göstereceğim. Rüzgarımız da gerçi biraz azaldı. Akşam vakti oluyor şu an. Biraz alçalınca sizlere anlatacağım durumu. Şimdi kuşlarımız alçaldı. Bakın seyredin arkadaşlar. Bakın. Kuş zaten şu aşağıdan dönünce virajı alınca diyeyim kendini alçaltıyor. İncir seviyelerine kadar düşüyor. Bir kuş şimdi oyuna geldiğini düşünün. Sökük bir kuş olarak düşünün. Şuradan çırpına çırpına yukarı gelip bakın, bakın görüyorsunuz. Yani döndüğü gibi rüzgar aşağıya basıyor. Şöyle biraz takip ettireyim daha iyi anlayın yani. Kanadını açarak anca dönebiliyorlar. Aşağı basıyor rüzgar. Yani buradan çırpınarak gelen bir kuşun fişeğine takıldığı an bakın görüyor musunuz? İncirin arkasından dönüyorlar rüzgarı kestiği için.
Yani şuradan çırpına çırpına gelen bir kuşun takıldığı an ne kadar oyun oynayabilir yani, bunu tahmin edin. Zaten az çok yani fizik kurallarına aykırı olduğunu siz de biliyorsunuz. Yani takıldığı an ya rüzgara doğru kendini ittirmesi gerekiyor. Ki burada da kanadını kullanmayacak. Ya da dediğim gibi perdahlı bir kuş olup rüzgarı altına alıp sırtına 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 oynayacak. Yani o tarz kuş da çok beğenmediğimiz için saklamıyoruz. Bak görüyor musunuz? Yani hayvan döndüğü gibi zaten ağaçların içine giriyorlar. Bakın. Şimdi oradan kuş nasıl yüklenip de fişek tutsun? Şimdi dediğim gibi kümesinizin konumunu çok iyi seçin. Eğer böyle benim gibi sıkıntılı bir yerdeyseniz havayı kesinlikle kollamak zorundasınız. Yani rüzgarı kollamak zorundasınız. Yani ne kadar kollayabiliyoruz? Yani ben de kollayamıyorum. Yeri geliyor ters havada kuşu atmak zorunda kalıyorum. O yüzdendir ki burada kuş hazırlamak gerçekten zulüm gibi bir şey yani. Bayağıdır biz zorluyoruz. Yukarıda olmadı, buraya indirdik işte. Hani en azından şu tepemiz rüzgarı biraz keser diye düşündük. Yani yine zorluyor bizi ama yukarıdan bir tık daha iyi. En azından inişte çok sorun yaratmıyorlar bize. Bakın sıfıra iniyorlar neredeyse kuşlar döndüğünde. Yani bu sıkıntıyı yaşayanlar için söyleyeceğim, yani anlatacağım kurallar bu şekilde yani. Kümesinizi koyacağınız yeri iyi seçin. Bu arada bir not geçeyim. Bu kadar kalabalık kuşu niye havaya atıyorsun diye şimdi bilmişler çıkacaktır. Yani bu konuyu daha net anlamanız için kalabalık kuş attım havaya. Buradan da Turgay abime tekrardan selam olsun. Biz bu konuyu istişare olarak paylaştık. Hani kesinlikle bir karşı yanıt gibi, tartışma gibi düşünmeyin. Burada tamamen amacımız herkesin bilinçlenmesi. Benim de yanlışım olabilir burada. Sizler de yorumlarda kendi görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.